Merhaba arkadaşlar. Bugün Kuğulu Park'tayız. Kızılay'a çok yakın Tunalı Hilmi Caddesi'ndeyiz. Kuğulu Park burası. Ankara'da gezilebilecek istisna yerlerden birisi burası. Sheraton Oteli. Çok güzel yeşilliği var. Orman gibi. Dinlenmek için, kitap okumak için, çocuklarınızı gezdirmek için, misafirlerinizi burada ağırlamak için güzel gezilebilecek yer çok burada. Gayet hoş. Kuş sesi, su sesi ve siyah beyaz burada bir kuğumuz var. Kendini temizliyor. Kuşlara bakın. Burada yem yiyorlar. Oo, çok çoğaldılar. Görüyor musunuz? Minik minik. Hmm. Evet, sizi biraz şöyle gezdireyim. Kuğulu Park'ta. Gördüğünüz gibi güzel bir görüntü.
Evet, yeni aldığım.
Oh, orada köpek. Burada köpek yerleri var. Aa, köpek eğitmek için. Evet. Hmm. Ağacın güzelliğini. Evet. Kuşlar, ördekler. Evet, ördeklerimize bakalım buradan da. Hı hı. Merhaba ördekler. Kuğu gibi yüzüyor vallahi. Çok güzel yüzüyor kuğular da. Çok güzelsin sen. Ay bak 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 bak. Oy maşallah. Sen erkek kuğusun. Anlaşılan sen erkeksin. Değil mi? Ne oldu sana? Uyuyorlar. Evet.
Onlar doydu. Doydu çünkü.
Evet, burada dondurma yiyebileceğiniz yer var. V C var, kafe var. Yeşilli, ormanlı, çok güzel. Ay, burada yakın bir tane bulduk. Kendini temizliyor. Çok güzel. Merhaba, Kuğucuk. Merhaba. Piş, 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 piş. Gel bakayım. Hmm, şunların güzelliğine bak ya. Çok güzeller. <laughs> Hepsi birbirinden güzel. Şuna bak. Hmm, çok güzelsin. Oo! Nasıl kıvrılıyorsun öyle? Şşt. Şşt, şşt. Evet. Şelalemiz var burada.
Neyi?
Hı hı.
İki tane, benim de iki tane var yavrum.
Ya.
Evet.
Evet, burada kafeler var arkadaşlar. Karnınızı doyurabileceksiniz. Aç kalmazsınız burada. Ama birazcık pahalı buralar. Hı hı.
Evet, burada çocuk oyun salonları, çocuk parkları var. Siz dinlenirken çocuğunuz burada güzelce kayar, sallanır, oynar. Çankaya Belediyesi'nin güzel bir yeri burası. İyi temiz bakmışlar. İyi çalışıyorlar demek ki. Kedi var, ağaca tırmanmış. Kedicik. Kedicik. Bak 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 kediciye bak bak. Nasıl tırmanmış kedicik oraya. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Kedicik. Kedicik. Pis, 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 pis. Evet arkadaşlar. YouTube kanalıma abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz, like'liyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Gayet güzel bir yer burası. Evet, T R T bir'de de röportaj yaptım. T R T bir Haber, T R T Haber'de çıkacağım. Online alışverişle ilgili sorular sordular.